Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli İsmailanet izleyicileri, İsmailanet'e sorun etiketiyle gerçekleştirdiğimiz Fıkıh Saati programımıza hoş geldiniz. Bugün de bize yönelttiğiniz soruları yanıtlamaya gayret edeceğiz. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Müsaade ederseniz ilk soruyla başlamak istiyorum. Hocam ilk sorumuz kâr payıyla alakalı. Soru şöyle: kâr payından elde edilen gelire zekat düşer mi?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Ee, tabi e, bazı sualler vardır ki bunlara cevap vermek e, zımmında farklı şeylere de cevap vermeyi iktiza ediyor. O yüzden yanlış anlaşılmaya mahal vermem adına öncelikle şunu vurgulamakta fayda vardır. E, Kâr payından kastedilen günümüzdeki finans kurumlarının e, vermiş olduğu kâr payları ise biz bunlara cami olarak fetva vermiyoruz. Hı hı. Zira bunun birçok detayı vardır. Yani vade oranıyla sizin paranızın çalıştırılması oranları arasında farklılık olması vesaire gibi. Ama varsayım olarak meseleyi meşru çerçevede düşünecek olursak, yani finans kurumları olarak değil de bir tüccar var, ticaretle meşgul ve siz de paranızı ona veriyorsunuz. O parayı ticarette kullanıyor ve elde ettiği kardan size bir hisse veriyor ve aranızdaki anlaşma doğrultusunda. Yani klasik bildiğimiz mudaraba akdi, emek sermaye ortaklığı. Böyle bir durumda kişinin elde etmiş olduğu kar zekata tabi midir değil midir? Yani sermaye diyelim ki yüz liram var. Ben yüz lirayı size verdim. yüz lira normalde zekata tahallük eden bir miktar olduğunu düşünelim. Ve sizden, siz bununla ticaret yapıyorsunuz ve buradan işte aylık bir lira, iki lira durumuna göre bir kazanç elde edip bana veriyorsunuz. Bu benim için zekatı gerekli kılar mı, gerekli kılmaz mı? Soruyu bu şekilde tevcih edecek olursak buna fıkıh dilinde mali müstefat derler. Yani yıl içinde elde edilen mal demektir. Şimdi insan her kazandığı mala ayrı bir nisap başlatmaz, ayrı bir sene başlatmaz. Bir kişi eğer bir kere nisap miktarı mala sahip olmuşsa sahip olduğu tarih onun için miattır. Onu belirtler, onu tespit eder. Ondan sonraki bir daha yıl geldiğinde bir bakar. Bu zaman zarfında elindeki parası eğer aynı şekilde duruyorsa veya artmışsa, yani nisaptan aşağı düşmemişse bu kişi bu paranın üzerinden sene geçtiği için zekatını vermesi gerekecektir. Dolayısıyla yıl içinde işte gerek kira geliri olsun, gerek işte emek sermaye ortaklığında elde etmiş olduğu karı olsun, bunu almışsa E, bunu yemişse problem değil ama bunu sene sonunda baktığımız zaman birikmiş, kenarında kalmışsa ve nisabın üzerinden de bir yıl geçmişse elbette bunun zekatını verecek. O yüzden bu soruyu kar payı üzerine mutlak manada zekat var mıdır diye değil de sene sonunda elindeki parası ne kadarsa, velev ki daha bunu bir gün önce almış olsa bile nisaptan sonrasından bahsediyoruz. Bu kişi bunun zekatını vermesi gerekir. Bunu bu şekilde ifade edelim. Gelelim bir de sorunun şu tarzına, işte e, finans kurumlarından kar payı almak, evet biz fetva vermiyoruz, caiz değil, fasit bir akit olduğunu söylüyoruz ama buna rağmen alınacak olsa, yani fasit bir mülkiyet mülk müdür? Mülk ise bu zekata tabi midir, değil midir? Meselenin fetva boyutu değil de hukuksal anlamında, fıkhi analizi anlamında meseleye baktığımız zaman fasit akitle elde edilen mal mülkiyet ifade eder. Her ne kadar habis olsa da, çirkin bir mülkiyet olsa da, tasadduk edilmesi vacip de olsa mülkiyet ifade eder. Mülkiyet ifade ettiği için kişi o malın üzerinden zekatını vermesi gerekecektir. Ama zaten vacip olan o malın tamamını tasadduk etmek olacağı için bir daha burada zekattan bahsetmemizin ise bir anlamı olmayacaktır.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Hocam bir diğer sorumuz aile içi, aile hukuku ile alakalı. Soru şöyle, bunu bir beyefendi bize yöneltiyor. Kazandığım paradan bir kısmını ikinci eşime yalan söyleyerek ilk eşimden olan oğluma gönderebilir miyim?
Aslında burada kişiyi yalan söylemeye sevk eden durumları e, konuşmakta fayda vardır. Hı hı. Yani burada kardeşimiz anladığım kadarıyla çocukları var. E, iki evlilik yapmış. E, birinci evlilikten çocukları var, ikinci evlilikten çocukları var. E, ve bu çocuklarıyla alakalı da bir e, yardımda bulunmak istiyor ki bu aslında olması gerekendir. Ama e, şu anda mevcut olan hanım ise daha önceki e, eşinden olma çocukların noktasında harcama yapmasını kocasından istememesi, onun da mecburen yalana sevk etmesi. Aslında bu doğru bir şey değildir. E, çünkü neticede bu onun çocuğudur, evladıdır. E, mevcut olan şu andaki çocuk neyse o ilk eşinden olan çocukları da aynıdır. Hı hı. E, bu bağlamda kişilerin e, karşısında kişiyi yalana sevk edecek bir baskıda bulunması doğru bir işlem değil. Ama buna rağmen e, bu kimse kendi öz malında bir tasarruf yapıyorsa bunu hiç eşine sormasına gerek yoktur. Elbette çocuklar arasında böyle bir e, harcama yapabilir. Yeter ki adalet e, sistemi üzerinde olsun. Ama tabii burada eğer çocuğu büyümüşse, kendi maişetini temin edebilecek bir duruma gelmişse e, ve eşi de muhtaçsa, yani çünkü öncelikli olarak kişinin e, nafakasını temin etmekle mükellef olduğu kişilerin e, sorumluluğu üstlenmiş olmasıdır. Böylesi bir durumda kişi nikahlısının nafakasını vermeyip onun yemeğinden kısarak E, muhtaç olmayan diğer çocuklarına e, veriyorsa bu tabii ki doğru bir işlem değil, doğru bir ameliye değildir. Önce farz olanı yerine getirmeli. Onun haricinde artan bir şey varsa da dilediği gibi tasarruf yapabilir. Ama böyle bir durum yok. Yani ben zaten eşimin nafakasını temin ediyorum. O konudaki vecibeyi yerine getiriyorum. Ama benim çocuklarımdır. Çocuklarımın da ihtiyaçları oluyor. İşte bunu şu eşimden veya bu eşimden olmadan, ayrım yapmadan yardım ediyorum diyorsa da bu konuda mevcut olan hanımın herhangi bir yetkisi olmadığı için kişinin bu şekilde bir kullanımı, bu şekilde bir tasarrufunda dinen bir mahsur lazım gelmez. Yalan söylemesine de gerek yoktur. Ama hani bunun doğrusunu söylerse, yuvanın yıkılması veya bazı pürüzlerin çıkması söz konusuysa yalan olarak değil de tedlis olarak, yani ona onu ifade etmeden farklı ifadelerle de arz edebilir ki bu konuda eğer bizim fetvadaki arkadaşları ararlarsa daha açık bir şekilde ona ne gibi ifadeler kullanabileceğini söyleyebilirler.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Bir diğer sorumuz kadınların kendi arasında cemaat yapması ile alakalı. Soru şöyle. Hanefi mezhebine mensup olan bir kadın, Şafii mezhebine mensup olan hanım bir imama uyarak cemaatle namaz kılabilir mi?
Tabi sorunun e, bu şekilde tevdi edilmesi e, muhtemelen bunun öncesindeki fıkhi bir altyapının bilinmesinden kaynaklı. Malumunuz Hanefi mezhebine göre kadınların kendi arasında cemaat yapması, yani kadın bir imamın kadın cemaate imamlık yapması her ne kadar namaz açısından sahih olsa da mekruhtur. Yani tahrimi olarak caiz değildir. Namazı sahihtir ama caiz değildir. Şafii mezhebinde ise durum tam tersine, onların kendi arasında bu şekilde bir cemaat yapması harici bir etken söz konusu değilse elbette caizdir. Burada şimdi Hanefi olan bir bayanın Şafi olan bir bayana iktidası derken burada e, iktida eden kişi kendi mezhepleri kuralları doğrultusunda mı hareket etmeli, yoksa iktida etmiş olduğu imamın e, mezhebinin kuralları doğrultusunda mı hareket etmeli? Mesele biraz burada düğümleniyor ki bu konuda temel kriter şudur. Herkes kendi mezhebine göre, kendi zamına göre meseleyi değerlendirilecektir. Yani o Hanefi olan e, bayan e, kişi bize böyle bir soru yönelttiği zaman ona diyeceğimiz cevap, imam ister Hanefi olsun ister Şafi olsun, bayan bir imama iktida etmesi mekruhtur, caiz değildir, günahtır, namazı sahih olsadır. Bunu ifade ederiz. Aynı olayı Şafi olan bir bayan kardeşimiz sorduğu zaman da ona da Şafi mezhebine göre cevap verilir. Yani kişilerin kendi zamıdır önemli olan, karşı taraftaki muhatap değil. Bununla alakalı şu örneği de verebiliriz. İbn Abidin'de geçiyor haşiyede. İşte Hanefi olan bir kimse vitir namazında Şafi olan bir imama uyabilir mi?
Tabi bu sual niçin geliyor? Çünkü Şafii mezhebine göre vitir namazı sünnettir. Hanefi mezhebine göre vitir namazı vaciptir. Dolayısıyla vacip olan bir namazı sünnet olan bir namaz üzerine bina etmek, kavi olanı zayıf üzerine bina etmek olur ki bu caiz olmaması gerekir. Peki burada da aynı şeyi söyleyebilir miyiz? Burada cevap sadedinde diyor ki hayır, caizdir. Niye caizdir? Çünkü Hanefi olan bir kimsenin itikadı şu değildir. Vitir namazı sadece Hanefilere vaciptir demiyor. Vitir namazı Müslümanlara vaciptir. Dolayısıyla o kişi kendi zamında, kendi kanaatinde imamı da vacip olan bir namazı kılmış olduğundan dolayı vacibi vacibe bina etmiş oluyor. Yine bununla alakalı e, İmam El-Merginani'nin Et-Tecnis isimli eserinde e, bu konuyu irdelerken e, diyor ki Hanefi olan bir kimse e, Şafi olan bir imamı görse ki elin, e, eli bir kadına temas etmiş. Malumunuz Şafi fıkhına göre kişinin e, e, bedeni e, nikahlanması helal olan, müştaha konumda olan bir bayana temas edecek olsa bu abdesti bozar. Hı hı. Hanefi mezhebine göre bozmaz. Ben Hanefiyim, e, baktım ki bana imamlık yapacak olan kimse Şafi'dir ve eli bir bayana temas etti e, ve bana imamlık yapmak üzere de mihraba geçiyor ama onun farkında değil. Böylesi bir durumda benim ona iktida etmem caiz mi? Çünkü bana göre her ne kadar abdest bozulmasa da onun kendi itikadına, kendi zamına göre, kendi e, mezhep kurallarına göre abdesti bozulmuştur. Benim ona iktida etmem caiz olur mu olmaz mı? Veya tam aksi. Şafi olan bir kişi bakıyor ki Hanefi olarak imamlık yapacak kişinin e, vücudundan kan aktı ama onun farkında değil. Kendi mezhebine göre abdesti bozulmasa da o kişinin mezhebine göre abdesti bozulacaktır. Ona iktida etmesi caiz midir? İmam El-Merginen Rahimullah diyor ki caizdir diyor. Niye? Çünkü Hanefi şöyle itikad etmiyor. Bir kimsenin bayana temas etmesi, abdesti bozmaması sadece Hanefilere mahsus değil. Müslümanların abdestini bozmaz. Veya Şafi şöyle itikad etmiyor. Vücuttan kanın akması sadece Şafilerin abdestini bozmaz demiyor. Müslümanların abdestini bozmaz. Dolayısıyla herkes kendi zamına göre karşı tarafı değerlendirdiği için abdestli olan bir imama iktida etmiş olacağı için bunda herhangi bir mahsur lazım gelmez. O yüzden bu bayan kardeşimize de söylememiz gereken budur. Bir Hanefi olarak bunu soruyorsa böyle bir iktida yapması uygun değildir.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun. Kıymetli izleyiciler, bugünlük de bize yönelttiğiniz soruları yanıtlamaya gayret ettik. Önümüzdeki hafta çarşamba günü saat yirmi otuz itibarıyla canlı yayında görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun. Selametle kalın.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.